Andızlı mezarlığına düştü yolum. Evet. Hepsinin ruhları şad olsun. Mezarlıklar en güzel yerler günümüzde bence. Ne kadar güzel. Çiçekler, ağaçlar, sessizlik. Burası büyük bir mezarlık. Bundan önce tesadüfen Uncalı mezarlığında bulmuştum kendimi. Şimdi de böyle. İyi de oldu, nasipmiş. Yanlışlıkla bir durak sonra inince burada buldum kendimi. Evet. Hepsinin mekanı cennet olsun. Sayısını bilmiyorum ama burası gerçekten büyük bir mezarlık, geniş bir mezarlık. Geçenlerde de gelmiştim rahmetli Ayşe teyzemin mezarına çiçek dikmek için. Evet. Genişliği buradan belli. Caddelerle belirlenmiş. Üçüncü cadde, dördüncü cadde. Evet. Çiçekler. Mezarlar. Kimisi çok bakımlı. Kimisi bakımsız. Ee, geride bıraktıklarına bağlı. Evet, bunlar da çok değişik geldi bu mezarlar. Ağaçlar. Ağaçlar. Ağaçlar muhteşem. Selviler ne de yakışır mezarlığa. Gerçekten çok değişik mezarlar var burada. Şu mesela. Kim bilir kaç kaç yıllık. Evet. Güzel. Ara ara çeşmeler var. Suyu da akıyordur. Sularımız bitmesin. Sularımız hep aksın. Çok güzel çiçekler, çok güzel çiçekler. Ay şunların güzelliğine bak. Çiçekler her yere yakışır, her yere. Ve turunçlar. Ve hep isterim ki bu turunçların yerinde portakallar olsun. Hep görselliği düşünülür. Portakal olsa yenir. Gerçi turunç da işe yanıyor, yarıyor. Reçeli yapılıyor falan ama. Ve işte bu. Galiba çok yeni. Ya yeni bakım görmüş, bahar bakımı. Küçük bir çocuğa ait olmalı.
Aa, yaşarken, doğarken ölmüş. Orhan Ayşeoğlu, Orhan Toker. Evet. Nur içinde yat bebeğim. Nur içinde yat. Nur içinde. Evet. Ben ana yoldan yürüyorum. Evet. Güzel. Buraya ne olmuş? Buraya bir şeyler olmuş. İlgimi çekti. Şoför Osman Armağan ruhuna Fatiha. Bu mezara ne olmuş dersiniz? Çok ilginç. Hayriye Armağan. Karı koca mıydılar acaba? Ha, burası aile mezarlığı galiba. Akay Armağan. Armağan soyadı. Evet. Bence fırsat buldukça mezarlığı gezmeli, mezarlığı Fatiha vermeli. Huzur, huzur. Huzur. Yani genel anlamda huzur. Öyle düşünüyorum. Şu mezarlar çok ilgimi çekti. Bir dönem böyle miydi acaba mezarlar? Aslında böylesi daha mı makbul gibi geliyor. Sonradan daha gösterişli olmaya başlamış mezarlar. Evet, şu da çok değişik. Şu ilerideki, ilerideki andızların dibinde. Allah razı olsun bu ağaçları dikenlerden, bu mezarlığın bakımını yapanlardan. Ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar. Ah. Evet. Hepimiz için bir Fatiha okuyayım şimdi. Hepimiz için. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim. Veleddâllin. Amin. Evet. Evet. Burada da bir şehit mezarı ilgimi çekti. Şehit mezarı. Ve bir gün sen de yalnızlığı yaşayacaksın. Bir hançer gibi saplanacak yüreğine anılar. Biliyorum ağlayacaksın. Ahmet Katırcıoğlu ruhuna Fatiha. Şehit. sekiz Haziran yetmiş dört.
Evet. Nur içinde yat şehidim. Ruhun şad olsun. Bayraklarla süslenmiş. Aa, buradaki bu da ilgimi çekti. Burada bir ay yıldız var. Bayrağı solmuş ama yenisi de asılmış. Ha, bir tanesi öyle sallanmış, bir tanesi de bir tanesi de dikilmiş. Evet, özenle yapılmış ve özenle bakımı sağlanmış. Şu ilgimi çekti. Evet bakın, bu burada duruyor galiba şöyle. Ya da bu neredeydi acaba? Şöyle falan bir yerlerde duruyormuştur herhalde. Ya da ya da şurada mıydı acaba? Belki de buradaydı ha? Belki de buradaydı. Onu mezarlık görevlisine soracağım. Mezarlık görevlisine soracağım. Evet, ne taraftaydı? İşte şu arkada Markantalya. Ayşe teyzenin mezarı. Ayşe teyzemin mezarı bu taraftaydı. Evet. Aa, burada bir tane de kalpli mezar var. O da çok ilgimi çekti. Ay kalpli. Takdir Allah'ındır. Şükran Kırıcı. Ne çok benzeyen soyadları var. Dünyada birbirinden habersiz, birbirinden uzak. Hmm, bu mezarlar da, bu mezarlar da yeni moda herhalde. Çok güzel. Bu yeşil canlı mı? Evet, canlı. Çok güzel. Canlı ve yeşil. Ay ne kadar güzel. Nur içinde yatın. Kim bilir dede torun mu, baba oğul mu? Ay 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 ay. Çok değişik ya, çok değişik. Çok değişik. Ne şiirler, ne destanlar, ne yazılar yazılır bunlarla ilgili. Burada da bir N harfi görüyorum. N harfi. Çatılı. Bir de çatı yapılmış. Değişik tasarımlar. Her şeyde olduğu gibi bu da bu da bir alan işte. Evet. Bu ağaç canlı mı? Galiba. Çok da emin değilim. İşte böyle ya. İşte böyle meyve ağaçları olmalı. Hep meyve ağaçları olmalı. Her yerde. Sokaklarda, parklarda. Her yerde meyve ağaçları olmalı. Alan alamayan koparıp yiyebilmeli.
İşte burada bir de beyaz çiçek var. Evet, güzel. Şimdi ben, şimdi ben Ayşe teyzemin mezarına doğru yol alıyorum. Evet, bu mezarlığa arabalar girebiliyor. Motosiklet girebiliyor. Evet, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yakınında bu mezarlık. Andızlı Mezarlığı. Ve bak, bir yeni dünya ağacı daha. Ama bu çok bakımsız. Bakım yapılması lazım. Ne de inadına meyvesi bol. Ay, burada ne kadar çok yeni dünya ağacı var. Evet. Çok sevindim. Çok sevindim. Şurada biraz oturup dinlenebilirdim aslında ama evet. İşlerim var. Başka işlerim var. Hiç bitmeyen dünya işleri. Hiç bitmeyen. Ne zaman ki biz biteriz, işler de biter. Ay ay ay. Haftanın ikinci günü. Ay, bir de dut ağacı. İlk kez rastladım. Dut ağacı pek yok. Ha, dibinde Bardakçı Dede Hayratı diyor. Çeşme. Evet. Bu limon meyveye oturmuş. Minik minik meyveleri. Hayri Altınok. Fotoğraflı mezar da ilgimi çekti. Evet. <laughs> Vasiyetim olsun. Ben de fotoğraflı istiyorum mezarımı. Evet. Hepiniz duydunuz. Mezarımın fotoğraflı istiyorum. Bana fotoğraflısı yakışır. Ay aman Allah'ım, petunyalar. Rengarenk petunyalar. Harikasınız. Ben aldığım iki renkliyi dikemedim henüz. Bunlar muhteşem ya. Ve bayraklı mezarlar. Muhteşemsiniz. Nur içinde yat. Nur içinde yat. Ay başım döndü. Yoruldum galiba. Malatyalı Ergül. Bu da bebek galiba. Ah, işte burada da güzel çiçekler var. Burada da neydi bunlar? Neydi bu çiçeğin adı ya? Sıklamen. Ben en çok lilasını severim ama bu da kırmızı. Güzelmiş. Şu ortadakiler de ne kadar yakışmış. Evet. Ne güzel. Hayrat çeşmeler var. Burada da karanfiller. Öylece bırakılmış bu güzelim karanfiller. Ay bile bile ölüme terk edilmiş ya. Ne olurdu biraz suya konsaydı. Ama daha yaşama şansı var. Daha yaşama şansı var. Ben onu suya koyarım. Evet. Ben onu suya koyacağım. Güzel. Şu çiçekten vardı benim. Katmerli. Katmerli minik begonya.
Ve yeni bir cenaze galiba. Açmış. Evet. Evet, sarmaşıklar. Sarmaşıklarda çok kıpırtı yok. Şurada bir tane salyangoz var uykuda. Bu sarmaşıklar şimdi yeşermesi gerekmez miydi? Aa, evet, canlılık belirtisi var. Yakında, yakında. Bunlar şey herhalde mor salkıma benziyor. Evet, mor salkım. Bazı yerlerde açtı ama burada açmamış demek. Evet. Ve dışa açılan pencereler. Onlar, onlar her şeyden bir haber. Nur içinde yatın. Işıksınız. Huzurdasınız. Sonsuzluğunuzdasınız. Evet, yolculuğunuzu tamamladınız. Takdiri ilahiyle. Evet, takdiri ilahiyle. Hepimizin sonu. Hepimizin sonu. Evet. İşte bazı mezarlar da böyle. Olsun. Bunlar da güzel. Hele şu gelinciklere bakar mısınız? Ay, ne kadar da çok tomurcuğu var. Ah, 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 ah. Ne kadar değişik isimler, ne kadar değişik soy isimler. Ah canım ağacım, ah canım ağacım. Sakın ölme. Sakın ölme sen. Sakın ölme, tamam mı? Sakın ölme sen. Sakın ölme. Sen de yaşa. Bütün ağaçlar gibi, bütün canlılar gibi sen de yaşa. Ben de yaşayayım. Yaşamak isteyen bütün canlılar Yüce Allah'ın takdiri ve onayıyla sağlık ve huzurla yaşayalım. Sağlık ve huzurla. Dilerim bu salgın en yakın gelecekte, tez zamanda biter ve herkes normal hayatını yaşar. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, selamlar. Allah'a emanetiz. Görüşmek üzere. Evet.